Bu akşam konumuz Şii düşüncesinde yeni ortaya çıkmış, yeni Şiilik cereyanı diye bilinen ve öncüleri arasında Iraklı Şii alim, araştırmacı Ahmet El-Katib'in yer almış olduğu bir vaka, bir olgu etrafında olacak. Ahmet El-Katip iki bin sekiz yılında Yeni Şiilik Deklarasyonu, manifestosu şeklinde bir beyanname yayınladı. elli maddeden oluşan bir beyanname ve bu beyannamede yerleşik Şia düşüncesini neredeyse tepeden tırnağa sorguladı. elli madde gerek Şia'nın usul anlayışına dair, metot anlayışına dair, gerek itikat anlayışına dair, gerek tarih anlayışına dair, gerekse siyaset anlayışına dair çok ciddi, çok etraflı ve köklü sorgulamalar yapıyor. Bu akşam burada söz konusu beyanname üzerinden yerleşik Şia düşüncesini konuşmayı planlıyoruz. Ahmet El-Katip bu sorgulamayla ne yapıyor? Sorgulama ne kadar haklı? Bu ve benzer sorular etrafında bu akşamki sohbetimiz, müzakeremiz cereyan edecek. doksanlı yıllardan itibaren Şia'da imamet nazariyesi, imamet düşüncesi etrafında araştırmış. Çok ciddi velayeti fakih, imamet nazariyesi genel anlamıyla araştırmalar yapmış.
Velayeti fakih.
Ciddi kuşkular üzerine tabii ki böyle bir araştırmaya girişmiş ve nihayetinde birçok kitap yazmış. Özellikle Şura merkezli hilafet anlayışını savunuyor. Şia'daki velayet yahut imamet müessesesine karşı siyasi planda Şura'yı ve belki de biraz sağıyla soluyla oynanırsa belki de demokratik hilafet, zaten bu adla da bir kitabı Türkçe'ye çevrildi. İran'da olsun, Irak'ta olsun velayeti fakih üzerinden Şia'nın siyasi otoritesine karşı muhalif bütün bir imamet düşüncesini sorguluyor. Ve onun ardından da bütün bir Şia düşüncesini bir mezhep olarak, bir fırka olarak Şia'yı baştan aşağı sorguluyor. Şia düşüncesinde öncelikle bu itiraz ne anlama geliyor?
Zaman zaman Şii düşünce içerisinde yerleşik Caferi İmami kabullerle örtüşmeyen yapılanmalar olduğunu biliyoruz. Bunu tarih olarak çok geriye götürmek de mümkün. İşte Zeydiye mesela böyle bir şeydir. Caferi İmami İsna Aşeri kabullerle örtüşmeyen bir Şii akımdır. Ehl-i Beyt vurgusu orada da vardır. Evlad-ı Resul'e karşı muhabbet, bağlılık, inkiyat orada da vardır. Ama hemen hiçbir temel itikadi meselede, hatta pek çok fıkhi meselede Zeydiye ile İmamiye arasında bir benzerlik görmek mümkün değil. Dolayısıyla bu Şii Genel çerçevesi içerisine oturan akımların her birini ayrıca kendi başına değerlendirmek lazım. Bu bağlamda evet, İmami İsna Aşeri düşünce içerisinde Ahmet el-Katib'in, hatta ondan önce Ayetullah Fadlullah'ın çıkışları aykırı duruyor. Yerleşik İmami İsna Aşeri Caferi kabullerle çok fazla örtüşmüyor. Ama bu durum da onları Şii olmaktan çıkarmıyor. Yani biz bu tür isimler üzerinde konuşurken bunların Şii mezhebini reddettiğini söylemiyoruz. Onlar kendileri de zaten böyle bir şey söylemiyorlar. Genel çerçeve içerisinde ana koordinatları itibarıyla kendilerini Ehl-i Beyt taraftarı, Ali Şiası olarak ifade ediyorlar. Ama bu temel esas üzerine tarih içerisinde kurgulanmış, oluşturulmuş bir takım kabullere itiraz ediyorlar. Bunların tarihsel olduğunu söylüyorlar. Bunların konjonktürel olduğunu söylüyorlar. Ve Şii düşüncenin Ehl-i Beyt etrafındaki oluşumun bunlardan arındırılması gerektiğini söylüyorlar. Dolayısıyla yani genel Şii düşünce içerisinde baktığımız zaman meseleye bu çok yeni bir şey değil. Mesela ben buraya gelirken elimizde çok miktarda Zeydi kaynak var. Bunlardan iki tanesini getirdim. Biri İmam el-Ayyani'nin kitap ve risalelerinden oluşuyor. Burada İmamiye'ye ciddi tenkitler var. Bir başkası Nakdu Zeydiye lil Mezahibil Kelamiye diye çağdaş bir çalışma. Burada da bu kelami mezhepler içerisinde İsna Aşeriye, İmamiye düşüncesine ciddi tenkitler var Zeydiye kanadından. Dolayısıyla meseleye bu çerçevede baktığımızda yeni bir şeyle karşı karşıya değiliz. Yeni olan şu, bu insanlar gerek Ayetullah Fadlullah gerek Ahmed el-Katip, Caferi İsna Aşeri düşünce içinde kalarak yapıyorlar bunu. Yani Zeydiye tarafından bu tarafa tenkit yöneltmiyorlar ya da Caferi mezhebini tamamen reddetmiyorlar. Mezhep içinde kalarak bir revizyon talebinde bulunuyorlar. Bu başlı başına onların duruşunu, çıkışını önemli kılan belki de budur. Fars Şiiliği ile Arap Şiiliği arasındaki fark da burada önemli bir faktör olarak görünüyor. Yani Fars Şiiliği sanki daha bir sağ kanatta duruyor. Tabir doğru mu oldu bilmiyorum ama daha bir muhafazakar duruyor. Daha bir ortodoks duruyor Fars Şiiliği ama Arap Şiiliği öyle değil. Kategorik olarak bakmıyoruz ama Arap Şiiliği içerisinde bu tarz fikirlere rastlamak çok daha mümkün. E bunun kökenlerini araştırmak lazım. Gerçekten enteresan bir şey bu. Evlad-ı Resul tamamen Arap bir soydan geliyor. Arap Şiiliği içerisinde nispeten daha toleranslı bir duruş hakimken Fars Şiiliğine bu daha katı bir ideoloji olarak niye girmiş? Bunun üzerinde ayrıca durmakta fayda var.
Kitapları Türkçe'ye de çevrildi. Bir kısmı çevrildi. Mana Yayıncılık tarafından birkaç kitabı yayınlandı, Türkçe'ye çevrilip.
Evet.
Türkiye'de de artık tanınan bir isim haline geliyor yavaş yavaş.
Evet. Burada tabii bizim için önemli olan Ahmet el-Katib'in bu manifestoyu ne adına yaptığı değil. Ne adına yapıyor olursa olsun biz muhtevaya bakacağız. Muhtevada haklı noktalar var mı? Doğru noktalar var mı? Ahmet el-Katip bunu belki meseleyi bir yere götürmek üzere yapıyor olabilir. Niyeti onu ilgilendirir. Argümanlarına bakacağız. Doğru şeyler mi söylüyor? Hareket ettiği noktalar, delilleri neler? Tenkit ettiği noktalar neler? Bunlara bakacağız. Bunlarda eğer gerçekten ayağını sağlam basıyorsa demek ki burada İmami İsnaşeri Şiiliğin kendisini ciddi bir sorgulamaya tabi tutması gereği ortaya çıkacak yani.
Evet, beyannameye bakalım mı hocam?
Bakalım.
Beyannamenin bende Arapçası var. Türkçe'de tercüme edilmiş. elli maddeden oluşuyor. Bir giriş var beyannamede.
Evet.
Girişte genel olarak mezhep olgusuna değiniyor. Şiilik, Sünnilik yahut Şiiliğin alt ekolleri şeklinde artık mezhebi İslam'ın sona erdiğini, mezhep realitesinin artık bir anlamının kalmadığını, Müslümanlar arasında artık birliği zedeleyen bir unsur haline döndüğünü, siyasi, tarihi, konjektürel sebeplerle zamanında ortaya çıktığını ve bugün artık mezhep davasını sürdürmenin gerekli olmadığını, hatta zararlı olduğunu adeta iddia ediyor.
Evet, buraya bir iki
Kur'an etrafında insanları birleşmeye davet ediyor diyeceksiniz hocam.
buraya bir, bir küçük bir parantez açalım. Yani mezhep olgusu tek başına bir tefrika unsuru değildir. İnsanlar bir mezhebi benimsedikleri için birbirlerine düşman olmazlar.
Mezhepçilik mi demek gerekiyor?
Mezhepçiliktir kötü olan, bunun ideolojileştirilmesidir yanlış olan. Bir de şu var, bu din Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra bir tarihte, bir yerde doğru biçimde yaşanmış olmalı. Yani eğer Efendimiz'den sonra bu din ortadan kalktıysa, tahrif edildiyse sahabe döneminden, sahabe kuşağından itibaren bizim bu dini yeniden Kur'an'a dönüp oradan doğru bir şekilde bin dört yüz yıllık tortuyu üstümüzden atarak filan elde etmemiz adeten mümkün değil. Bu din Efendimiz'den sonra bir yerde, bir tarihte, bir noktada doğru yaşanmış olmalı ki bizim için referans olsun. Çünkü Efendimiz'in dindeki otoritesini tartışan hiçbir mezhep yok. Mesele ondan sonra ortaya çıkıyor. Ondan sonraki dönemler itibariyle ortaya çıkıyor. Onun için burada bize bir nirengi noktası lazım. O nirengi noktası bugün yaşayan mezhepler içerisinde İmamiye'nin bir kısmının kabullerini dışarıda tutarsak ümmetin tamamının ittifak ettiği bir şey var. Sahabe uduldür. Efendimiz'den sonra bize bir referans noktası gerektiğinde sahabeye bakacağız. Sahabe bize bu dini aktarırken oynama yapmadı, tahrifat yapmadı, ekleme ya da çıkarma yapmadı. Buradan itibaren eğer Bu temel kabul etrafında buna aykırılık arz eden bir mezhebi oluşum varsa yanlış olan budur. Yoksa diyelim ki mesela ehli sünnet içerisinde bir selef var, müteahhirun var, mütekaddimun var, eş'ariye var, maturidiye var. Bunlar arasında da ihtilaflar var. Bu ihtilaflar taraflardan birinin diğerini itham etmesine, tahkir etmesine, dinin dışına atmasına müncer olmuyor. Dolayısıyla bu türlü mezhebi oluşumları, bu çerçeve içindeki oluşumları Ahmet el-Katib'in bu mutlak ifadesi karşısında paranteze almakta fayda var.
Evet.